Nazan Hanım köyde canları sıkılan çocukları Mirza ve Feyza için evin önündeki çim alana doğaya zararı olmayan akrilik boya ile aşağıdaki şekildeki gibi 20 tane çember çizmiş ve bir oyun kurmalarını istemiştir. Feyza bu çemberlerin içlerine 20'ye kadar olan sayıları siyah renkli boya ile yazmış ve Mirza'ya oyunun kurallarını belirlemesini söylemiştir. Mirza iki kişilik takım oyunun kurallarını aşağıdaki gibi sıralamıştır. Kural 1. İlk aşamada birinci oyuncu bir nolu çemberin içinde, bir nolu çemberin içinde, ikinci oyuncu 20 nolu çemberin içinde oyuna başlayacaklar. İkinci oyuncu da 20 nolu çemberin içinde oyuna başlayacaklar. Ve her oyuncu bir sonraki aşamaya geçerken sadece içinde bulunduğu çembere komşu olan çemberlere geçebilecektir. Kural 2. Her aşama sonunda iki oyuncunun üzerinde bulunduğu sayıların toplamı 21'e eşit olacaktır. İlk aşamada zaten 1 ile 20'nin toplamı 21. İkinci aşamada da mesela birinci oyuncu buraya geçebilir veya buraya geçebilir. İkinci oyuncu komşu olan yerlere, buralara geçebilir. Toplamları 21 olacak. Ve her aşama için takım puanı sıfırlanıp yeni takım puanı oyuncuların üzerinde bulunduğu sayıların çarpımı olarak hesaplanacaktır. Yani birinci aşamadaki takım puanımız bizim 1 çarpı 20'den 20 olur. Sonra ikinci aşamada 2'ye karşılık toplamın 21 olması için 19'a geçebilir veya 8'e karşılık 13'e geçebilir. Bu şekilde devam edecek. Bizden neyi istiyor? Buna göre Mirza ve Feyza bu oyundaki en yüksek puanı alabilmek için en az kaç aşama oynamaları gerekir? En yüksek puanı alması için toplamları 21 olan ve çarpımlarının en çok olduğu. Toplamları 21 olup çarpımlarının en fazla olabilmesi için bunlar birbirine en yakın olan sayılar 10 ile 11'e gelmeleri lazım ki toplamları 21, çarpımları ise en yüksek yani 110 olsun. Bunun için kaç aşama oynamaları gerekir? İlk aşamada 1'e 20'deyiz. İkinci aşamada 8'e 13 olabilir. Üçüncü aşamada 9'a 12 olabilir ve dördüncü aşamada 10'a 11. Yani 10'a 11'e gelmek için 4 aşama oynamamız gerekiyor.